Asgari ücretli emekli bir lokma et için buz gibi havada saatlerce kuyrukta bekliyor. Bir zamanlar Türkiye'nin etini sağlayan Erzurum'da, Van'da, Diyarbakır, Yozgat, Sakarya, Sivas'ta et ve süt kurumlarının önündeki kuyrukları Tayyip Bey ya görmüyor ya kendisine göstermiyor. Bakın Tayyip Bey, burası Erzurum. Tayyip Bey siyasi hayatı boyunca onun peşini bırakmayacak bir şey var. Bırakmadı, bırakmıyor. Ah aldı Bülent Ecevit gibi 1974'te dünyaya kafa tutmuş. Ambargo yaparız demişler, dinlememiş. O ambargo yüzünden tüp kuyrukları olmuş. Tuttu o tüp kuyruklarını o ambargonun Kıbrıs Barış Harekatı oldu diye küvetin içinde evlatlarıyla bir, iki evladıyla, üç evladıyla kesilmiş ananın kanı o küvette, o yerde kalmasın diye Kıbrıs'a gittiğimizi unutup o tüp kuyruklarının hesabını Bülent Ecevit'ten sormuştu. İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye'yi sokmayıp babasız kalmasın diye çocukları şekersiz bırakan İsmet Paşa'nın şeker karnesini, ekmek karnesini İsmet Paşa'dan sormuştu. Ne ambargo var, ne İkinci Dünya, Üçüncü Dünya Savaşı var. Ama ey Erdoğan, işte böyle ah alırsan ahı çıkar da bu vatandaşın zoru ne, bu vatandaşın günahı ne? Sen bu et kuyruklarını ülkede oluşturuyorsun, bu vatandaşın günahı ne? Erzurum'da, Yozgat'ta, Diyarbakır'da, Bursa'da, Van'da, Sakarya'da bu kuyrukları yapan Erdoğan eninde sonunda bu kuyrukta duranlar bir gün bir kuyruğa daha girecekler. Seçim sandığının başında kuyruğa girecekler ve bu kuyrukları bitirecekler.